Anam?
Düş önüme. Konuşacağız.
Kumandan sizi bekliyor.
Emzirdiğim sütü sana helal etmem. Ana bedduası almak nedir bilir misin sen?
Hadi.
Kızım, sen bana bir kahve yap.
Yaparım tabii, yapmam mı?
Gel. Cevdet. Tamam mı hazırlıkların?
Tamam kumandan. Mangamı seçtim. Yarın kendilerine bildireceğim. İlaveten bölge haritalarını inceledim. Komitacıların yoğun olduğu bir mevzi. Hali dikkatli olmamız icap ediyor.
Sana güveniyorum. Silahlarla geri dön.
Emredersiniz.
Cevdet, yanına Leon'u da al.
Kumandan, neyle karşılaşacağımız muamma. Leon henüz...
Tecrübe kazanması için senin emir subayın oldu. Bu vazifede yanında olmalı. Senin de oğlun var. Anlaman lazım. Zorlukla imtihan olmalı. Canı yanmalı ki ayakta kalmayı öğrensin. Yoksa harcanır gider. Baba olarak bu bizim vazifemiz değil mi? Onları çetin yollara sürmek, öte yandan uzaktan kollamak.
Haklısınız kumandan.
Sen yanındayken içim rahat. Bırak gelsin seninle.
Onur duyarım.
Kim o?
Benim İnan Ali Kemal.
Biz ne dedik? Tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer burası dedik. Şimdi avucuma düştün Ali Kemal. Hoş geldin. Geçsene şöyle. Hoş geldin Ali Kemal.
Bana para lazım İnan.
Senin ne diye habire paraya ihtiyacın oluyor ki? Baban Yunan komutanı değil mi? Her ihtiyacın görülmüyor mu senin?
O iş öyle değil İnan. Uzun etme. Veriyor musun mangırı, vermiyor musun?
Vallahi Ali Kemal benim vaziyetim de iyi durumda değil. Bunlar, bunlar borç. Gidecek yerleri var.
Eyvallah.
Gidiyor musun? Hayırlı akşamlar Ali Kemal. Görüşürüz. Sağ ol. Hayırlı akşamlar.
Sakın hareket etmeyin, vururum. Masadakileri alın. Kasa. Kasa nerede? Kasa nerede söyle, ateş açarım.
Siz işinizi görün ağalar. Ben mani olmayayım.
Bir adım daha atarsan alnında delik açarım.
Paşa gönlüm bilir.
Yunan kumandanının oğlusun diye mi lan bu havaların?
Ben kimsenin oğlu değilim.
Yani.
<laughs> Sen. Doğru konuş. İşte.
Ulan ben anasını satayım.
Babacığım, kahveniz soğumasın.
Gel otur şöyle.
Ağzımın tadını unutmamışsın.
Unutur muyum hiç?
Maşallah kocaman oldun. Evlilik çağın geldi. Ne diyorsun? Sence de geldi mi vakti? Hı?
Siz bilirsiniz.
Ben bilirim de sana soruyorum. Ne düşünüyorsun? Hazır mısın bir izdivaca? Hı? Yuva kurmaya.
Hazırım ya. Yani siz münasip görürseniz tabii.
İyi o vakit.
Bir talibim mi var yoksa?
Ne o, senin aklında biri mi var?
Yok. Yok yani kim olsun ki?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.